Sorulardan bir tanesi şu: İslam'da köle ve cariye hukuku nedir? Bugünkü hürriyet ile nedir bu? Maksat az çok anlaşılıyor da sorunun sonundaki bir cümleyi okuyamadım. İkinci soru da şudur: Hazreti Adem ile Havva'dan doğan çocukların çiftleşmesi hususu. Maksadını anlıyorum. Üçüncüsü, avam deyince kimler akla gelir? Avamın mezhebi yoktur diye bir konu var mı? Diyor. Evvela, içtimai hareketlerin değişik şekilde sahneye sürüldüğü yirminci asırda çok defa sorulan, bana şimdiye kadar belki elli defa soruldu, bu köle ve cariye mevzunu aklıma gelebilen hususlarıyla arz edeyim. İslam'da köle ve cariye var mı? Bizim şu asırda, yirminci asırda hürriyet anlayışımız, demokrasi anlayışımız, cumhuriyet anlayışımız içinde bazı kimselerin hür, bazı kimselerin esir olmasını nasıl asrın anlayışıyla tevfik ederiz, değerlendiririz? Herkesin zihnine gelen bir sorudur. Halbuki kütüb-ü fıkhiyeyi, bizim hukuk kitaplarımızı, muamelat kitaplarımızı, ibadet-ü taata ait meselelere havi bulunan kitaplarımızı ki fıkıh kelimesi adı altında toplanıyor. Tetkik ettiğimiz zaman kölenin hukukuna dair pek çok kanunların vaz edilmiş olduğunu görüyoruz. Şayet İslam'da kölelik yoksa bu kanunların fıkıh kitaplarında bahsedilmesinin manası nedir? Şayet var ise şu asrın anlayışıyla bunu nasıl tevfik ederiz? Çatallı bir soru. Soru pek çok yerde herkese teveccüh edebilir. Ben sadece bir fikir vermiş olacağım. Herhalde bu fikir istikametinde daha iyi düşünenler, daha çok bilenler meseleyi değerlendirdikleri zaman daha salim ufuklara gitme imkanına sahip olabilirler. Allah Celle Celaluhu, evvela itikadımız şu olsun. Müslümanlık içinde kendi vaz ettiği kanunlar arasında bir de insanların bir kısmının şu veya bu yolla hürriyetini kaybedip sonra esir olması mevzuunda kanun vaz etmiş de inanan insan bunun sinesine basar. İtiraz edilmez Allah'ın emrine. Evvela biz eğer İslam'da kölelik diye bir şey varsa öptük, bunu başımıza koyduk. Saniyen, şu yirminci asırda bu meseleyi serrişte edenler esasen, af buyurun, köleliğin daniskasına şahit oldukları halde onu hiç serrişte etmiyorlar, esas bu köleliği serrişte ediyorlar. Kölelik insanın hürriyetini kaybetmesi, bir şahsa, müesseseye veya devlete angajı olması, gelirini giderini onların kontrolü altında yapması, onlara bağlanması, ayırır atarlarsa aç kalması, sokakta kalması demektir.
Şu asırda bir kısım içtimai boğuşmalar ve bunların karşısında içtimai mukaveleler tahakkuk edeceği ana kadar yine tekrar affınıza sığınarak arz edeyim, köleliğin daniskası İslam aleminde de vardı, küfür cihanında da vardı. İşçi köleydi, memur köleydi, asker köleydi, köleydi bir sürü. Çeşit çeşit köleler vardı. Yalnız bunlar çarşılarda, pazarlarda satılıp alınmıyor da, alınma olmuyordu da, içtimai mukavelelerle angajeler oluyordu. İşte kanunlar karşısında filan bir şeyler oluyordu. Bir de bunu kafanın bir köşesine koymak lazım. Salisen, İslamiyet'i kölenin, köleliğin vazı gibi göstermek, hakikatlara karşı mütenakız düşmek, hakikate karşı hürmetsizlik ve saygısızlıktır. İslam'ın köleliği vaz ettiğine dair, kölelik mevzunda kanun koyduğuna dair, insanların bir kısmı hürriyetini kaybetsin, bir kısmı onların üzerinde hakim, amir, sahip olsun, malik olsun şeklinde vaz ettiği bir kanun yoktur. Yalnız İslam kölelikle karşı karşıya kalmıştır. İslam zuhur ettiği an Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin çarşısında, pazarında, Mekke'nin çarşısında, pazarında, mesela Mekke'de Ukase çarşısında, Medine'de Kaynuka Kureyze çarşısında insanlar rahatlıkla boyunlarında zincirler, prangalar rahatlıkla sair mahluklar gibi alınıp satılıyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bununla karşı karşıya kalmıştı. Devletler arasında harpler oluyordu. Harplerden esirler elde ediliyordu. Bunlar esir kamplarına götürülüp öldürülmüyordu. Haktan, hürriyetten mahrum edilmiyordu. Bunları fertler taksim ediyorlardı, diğer ganimet malları gibi ve sonra bunlar çeşitli yollarla Müslüman memleketlerine de gidiyordu. Bundan anlıyoruz ki İslam esasen köleliği vaz etmiş değildir. O zuhur ettiği an kölelikle karşı karşıya gelmiştir. Tek başına kaldırması bunun mümkün miydi, değil miydi onu da arz edeceğim. Rabien, İslam aksine kölelikle hayatı boyunca savaşmıştır. En makul şekilde savaşmıştır. Mesela Müslümanlıkta çeşitli cinayetler peşi peşine sıralandığı zaman bu cinayetlerin insan ruhunda, insanın manevi yapısı üzerinde bıraktığı günah lekelerini izale etmek için kefaret olarak kölelerin az- azat edildiği, hürriyete kavuşturulduğunu bir kanun olarak görüyoruz. Mesela aleyhissalatü vesselam işin en dun noktasında bir insanı hürriyete kavuşturmak, İbrahim sülalesinden bir insanı hürriyete kavuşturmak, bir insanı ihya etmek gibidir. Bundan alın da Kur'an-ı Mucizül Beyan, bir insanı öldüren adam bir köle hürriyete kavuşturacak, azat edecek prensibine kadar çeşitli seviyede insanı hürriyete kavuşturma yarışması getirilmiştir.
Roma ve Sasaniler aralarında harp ediyorlardı, esirler elde ediliyordu. Teraküm eden esirler dünyanın çeşitli yerlerine gönderiliyordu, İslam alemine de geliyordu. Çeşitli vesilelerle bunlara temellük ediliyordu. İslam ise köleleri hürriyete kavuşturma mevzunda bir yarış açmıştı, herkes bu yarışı iştirak ediyordu. Ramazan-ı Şerif'te orucunu mu yedin, kefaret için bir adam hürriyete kavuşturacaksın. Bir yemin mi ettin ve sonra yemininden dönüp de hulf mü ettin, bir adamı hürriyete kavuşturacaksın. Şu cinayeti mi yaptın, mesela zihar mı yaptın ailenle, bir yanlış münasebet mi oldu aranda, bundan dolayı bir adamı hürriyete kavuşturacaksın. Bir insanın kanına mı girdin, bir adamı hürriyete kavuşturacaksın. Ayrıca onun cezası da var tabii. Ve sonra mübarek gecelerde ve günlerde insanlara hürriyete kavuşturma en büyük sevaplardan sayılıyor. Ve bizzat Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti İbrahim sülalesinden birini hürriyete kavuşturmuş hükmüyle meseleyi bağlıyor. Şimdi böylesine bu prensiplerle zuhur eden İslam dinine köleliğin vazı nazarıyla bakmak, hakikati ters göstermek, ters taraftan alıp anlatmak demektir. Burada akla bir şey gelir, bir mesele varid olur hatıra. Müslümanlık zuhur ettiği anda kölelikle karşı karşıya kaldı ve köleleri hürriyete kavuşturmak için çeşitli vesileleri değerlendirdi. Acaba niçin birdenbire bütünüyle kölelik yoktur demedi? Meseleyi makul olarak ele alalım, düşünelim. Müslümanlık acaba böyle bir hükmü vermeye muktedir miydi tek başına? Siz dünyada dönen çeşitli dolapların döndüğünü görürken, öyle dolaplardır ki bunlar Amerika'yı, NATO'yu içine alır, Sovyet Rusya'yı içine alır. Bu dönen geniş dairede tek başına senin vereceğin hükmü sadece sen dinlersin. Sen ne zaman dönen o dolaba tamamıyla hakim olursun, onu kendi istediğin istikamette çevirirsen, o zaman verdiğin kanunları diğerlerine de kabul ettirebilirsin. Bunun manası şudur. Rusya habire esir alıp dururken, Amerika esir alıp dururken ve bunlar çarşısında, pazarında bunun tedavülünü yaparken, alıp satarken, ticari emtia gibi elden ele dolaştırırken, Müslümanın bir kenarda kendi kendine karar vermesi bu işi önleyecek keyfiyette değildi. Bunu kaldıramazdı esasen. Müslümanın eline esir gelecekti çeşitli yollarla. Denir ki, hatıra gelir ki efendim, Müslümanlık bunu kaldırsaydı, yok deyiverseydi buna. Başkaları da aralarında esir tedavülü yapsalardı ne olurdu, ne zararı olurdu?
Çeşitli ihtimaller karşımıza çıkıyor. Açık bırakmamak suretiyle inşallah arz etmeye çalışacağım. Biz bir devletle harp ediyoruz. O bize saldırıyor. Kıbrıs'la harp ettik. Bize saldırıyor, hak ve hukukumuza tecavüz ediyor. Yeryüzünde Allah Celle Celaluhu Müslümanlığı, yeryüzündeki nizamın muvazene unsuru olarak vazifelendirmiştir. Buna çok dikkat etmek lazım. Yeryüzünde Müslüman kendisine saldırı olduğu zaman işe vaziyet etmesi gerektiği gibi, cihat farz olarak üzerine terettüp ettiği gibi, yeryüzünde başka bir mazlum millete saldırıldığı an yine yeryüzündeki Müslüman o işe vaziyet etme mecburiyetindedir. Bu bir mükellefiyettir, Müslüman muvazene unsurudur. Bunun gibi isterse o mazlum millet kafir olsun, muvazene unsuru olan Müslümanlar müdahale edecek, devreye gireceklerdir. İster o yolla, ister bu yolla, hangi yolla olursa olsun, sen Kıbrıs'ta veya başka bir devletle harp ettiğin zaman bir sürü esir alacaksın. Onlar da senden esir alacaklar. Bu esirlerin hesabını beraber görelim, ne yapalım? Japonlar Amerikalıları İkinci Cihan Harbi'nde esir aldıkları zaman esir kamplarında kadın erkek aç bırakıyorlardı. Bulgarlar Edirne'de Müslüman Türk'ü esir aldıkları zaman, Rüştü Paşa'nın, Şükrü Paşa'nın müdafaa ettiği kale düştüğü zaman kale içine doldurdular Müslümanlar orada, Müslüman Edirnelileri aylarca ağaç kabuğu yiye yiye öldüler. Tarihi vakalardır bunlar. Bunlar esirlere karşı yapılan, yirminci asırda yapılan muamelelerdir. Amerika ile Japonya arasında cereyan eden şeyse bu asrın yarısına geldiğimiz dönemde oldu. Yani kırklarda oldu, dokuz yüz kırklarda oldu. Ben çocukluğuma rağmen o meseleleri müdrikim, biliyorum o günleri az çok. Esirlere karşı onları kamplara doldurma, orada eziyet etme, aç susuz bırakma ya bu şekil olacak. Veyahut da onları aldığınız gibi salı vereceksiniz. Karşı taraf salı vermiyorsa en azından bunun adı belki daha galiz bir tabirle icabet, ifade etmek icap eder ama ben akılsızlık diyeceğim. Yani en nazik tabir budur, akılsızlıktır bu. Düşman senden esir alacak, sana vermeyecek, sen aldığın esirleri salı vereceksin, ya memleketinin sathında veya o memlekette bir kuvvet teşkil edecekler, yine senin karşına çıkacaklar. Bu senin manevi varlığın, devletinin varlığı, ailenin varlığını tehdit hesabına kendi aleyhinde bir iş yapman demektir. Demek oluyor ki karşımıza çıkan esire yapacağımız muamele ya bu şekilde olacaktır veyahut da o devirde İslam'ın eline İslam'ın ihtiyarı olmadan geçen esirlere yaptığı şekilde olacaktır. Müslümanlar ne yapıyorlardı? Müslümanlık döneminde de insanlar esir oluyorlardı harpte.
Müslümanların eline geçiyorlardı. Müslümanlar bu adamları kendi aralarında taksim edip dağıtıyorlardı. Daha sonra bunları hürriyete kavuşturmak için çeşitli kapılar, menfezler, pencereler olduğunu arz etmiştim. Her vesileyle bir adam hürriyete kavuşturuluyordu. Ve burada en tatlı şekilde çok güzel bir cihat yapılıyordu. Esir olan o kimseler, Müslümanların evlerinde o Müslüman aile efradından birer ferd olarak Müslümanlığı görüyorlardı. Pratik hayatta Müslümanlığı görüyorlardı. Onun sadeliğine, saffetine, insan ruhuna, fıtratına uygun oluşuna muttali oluyorlardı. Kur'an'ın ahkamına muttali oluyorlardı. Bir zaman geliyordu, hürriyete kavuşuyorlardı. Ama kafir olarak, Allah'ı tanımayan insanlar olarak değil, Allah'ı bilen müminler olarak hürriyete kavuşuyorlardı. Hele bunların pek çoğu, bulundukları devlet içinde de esir idi ki, Müslümanların eline geçtiği zaman hürriyet nedir onu bilemiyorlardı. Onun için o dönemde onları doğrudan doğruya hürriyete kavuşturmak, evde kafeste beslediğiniz kuşu sokağa salmak gibi bir şeydir. En kısa zaman içinde hemen bir kedi tarafından yakalanıverir. Neden yakalanıverir? Çünkü hür olma kabiliyet ve istidatlarını kaybetmiştir o esirler. Onun için İslam'ın çok toleranslı, çok müsamahalı prensiplerin hakim olduğu evlerde bunlar hür olarak yaşamayı öğreniyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, yanınızda bulundurduğunuz o köle diye baktığınız hizmetçileriniz sizin kardeşlerinizdir diyordu. Yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin, takatlarının üstünde iş tahmil etmeyin, bir vazife teklif ederseniz onlara kendilerine yardımcı olun. Onun için sahabe arasında şöyleydi. O evde esir hürriyetini, kavuş, hürriyetini kaybetmiş. Mümine karşı kılıç kalkanla savaşmış ve sonra hürriyetini kaybetmiş, müminin eline geçmiş. Ama mümin Ebu Zer gibi kimseler şöyle yapıyorlardı. Şayet üç metrelik bir kumaş eline geçerse kesiyordu, bir buçuk metresini hizmetçisine veriyordu, bir buçuk metresini de kendisine alıyordu. Bunun müşahhas vakaları vardır. Kendisine ancak ondan bir şalvar çıkıyordu, hizmetçisine de ancak bir gömlek çıkıyordu. Ve Allah Resulü'nün sözünü tekrar ediyordu soranlara. Yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin buyurmuştu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Abraham Lincoln Amerika'da esirleri hürriyete kavuşturdu. Tarih bize gösteriyor. Çok kısa zaman sonra hürriyete kavuşan bu esirler eski efendilerinin yanına dönme lüzumunu duydular. Çünkü hürriyete alışmamışlardı bunlar. Hürriyete alışmamışlardı. Kendi başlarına ticarete alışmamışlardı. Sadece emre alışmışlardı. Ben daha basit bir misal arz edeyim. Bir asker düşünün. Şu yirminci asırda asker biraz siyasete, biraz sivil hayata karıştı. Ta Yeniçeri devrinden Eskiçeri, Yeniçeri, neyse yeni ordu filan, bütün askerde umumi prensip şu idi. Asker sadece askerliğe ait meseleleri öğrenir. Onun için bir asker alsanız, o emir alma öğrenmiş ve emir verme öğrenmiştir. İçtimai hayatın dolambaçlı, büklümlü kanunlarını çok bilmez.
Onu sivil hayatta bir işe sokuverseniz çok defa ayakları dolaşır ve karıştırır. Ama daha evvelden girmiş, alışmış, sivil hayattaki işlere bir mutabakat kesbetmiş ise şayet o rahatlıkla yapar. Meseleyi büyüttüğümüz zaman esir karşımıza çıkıyor. Hürriyetini kaybetmiş, yakayı vermiş bir insanın eline ve son hayatı boyunca onun yanında sadece emir almış. Git şu işi yap, gitmiş onu yapmış. Gel bu işi yap, onu yapmış sadece. Bu insanı dışarıya bıraktığın zaman eli ayağı dolaşır ve tekrar gelir efendisinin yanına. İşte Amerika'da topyekün birden esirleri hürriyete kavuşturma hadisesinde esirler yeniden döndü, eski efendinin, efendilerinin yanına gittiler. Bu vakadır. İslam ise böyle bir yanlışlık yapmadı. O esirleri aldığı efendilerinin yanında bir kardeş olarak yetişmelerine dikkat etti, hassasiyet üzerinde durdu. Mesela nasıl yaptı? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ilk tatbikatı kendi yanındaki esir ve sonra hürriyete kavuşturduğu insana karşı yaptı. Zeyd hürriyetini kaybetmiş, dolaşmış, gelmiş, Resul-i Ekrem tarafından alınmış bir çocuktu. Ve hemen arkasından da hürriyete kavuşturulmuş bir insandı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evladı gibi şahsiyet kazandırdı. Aşağılık duygusundan kurtardı. Hayata kapı, pencere, menfezler açtı. Bütün hayatı etrafıyla onu öğretti. Ondan sonra halkın nazarında esir olan insana karşı bir bakış vardı. O bakışı yıkmaya çalıştı, yıktı. Mesela Mekke'nin soylu kadınlarından Zeynep binti Cahş'le evlendirdi. Bu soylu bir kadındı. Zeyd gibi kimselere o devrin anlayışına göre af buyurun belki tükürüğünü dahi atmazdı. Nebiler nebisi çiğneyiverdi bu cahili adetini. Siyahi bir köleyle Kureyş'in soylu bir kadınını evlendirdi. Esasen bu manadaki esaret bu asırda hükümfermadır. Böyle bir hadise yapamazsınız. Ve sonra Allah Resulü bu bitmemiş gibi halktan bir insan, siyahi bir köle hürriyetine kavuştuktan sonra Mü'te vakasında ordunun başına kumandan tayin etti. Bu ordunun içinde ilerideki dönemde Sasanileri dize getirecek, Roma İmparatorluğu'nu zir-ü zeber edecek. İslam'ın yetiştirdiği nadide kumandan Halid bin Velid de vardı. Allah Resulü'nün bizzat amcasının oğlu Cafer bin Ebi Talip vardı. Kılıcı kadar sözü de keskin, kafası da o kadar dirayetli Abdullah İbni Revaha vardı. Bütün bunların içinde başkumandanlık varsa tacı, o tacı Zeyd İbni Harise'ye verdi. Yıkıyordu ayağının altına alıp. Esirden doğan esirdir. Esirden doğan da tıpkı babası gibi şahsiyetsizdir. O da tıpkı aşağılık duygusuna duçar olmaya mahkumdur nazarıyla bakılıyordu. Resul-i Ekrem son darbeyi o Zeyd İbni Harise'nin oğlu Üsame bin Zeyd'i ordusuna kumandan tayin etmek suretiyle yıkıveriyordu. Onu bir dizine alıyordu, torununu bir dizine alıyordu. O bir dizde, esirin oğlu. Torunu da bir dizinde kafalarını dokuşturuyor. Allah'ım bunlara merhamet et, ben bunlara merhamet ediyorum diyordu. Bir tesniye zamiriyle ikisini müsavi tutuyordu. Hazreti Ali'nin oğlu Hasan neyse Üsame de o idi.
Ve bu müminin nazarında o kadar büyümüştü ki, bir hadiseyle meseleyi az daha tenvir edeyim. Bakın tatbikat nasıl oluyor? Yani kuru lafı bırakmak lazım. Hazreti Ömer devrinde, Hilafet Penahi Ömer'i'de, Hazreti Ömer herkese ganimetten bir şeyler dağıtırken oğlu Abdullah'a daha az vermiş, Üsame'ye daha çok vermişti. Üsame babası eskiden bir esir insandı, daha çok vermişti. Oğlu Abdullah itiraz etti, babacığım Üsame'nin benden artık ne tarafı var ki ona fazla verdin? Aynen Hazreti Ömer şöyle dedi. Vallahi Üsame'nin senden artık bir tarafını bilmiyorum. Bildiğim tek şey vardır. Allah Resulü senin babandan Üsame'nin babasını daha çok seviyordu, senden de Üsame'yi daha çok seviyordu. İşte bunun için diyordu. Nebiler Nebisi'nin nazarında öncesi esir, sonra hürriyete kavuşmuş insan bu hale geliyordu. Demek ki mesele sadece bir insan hürriyete kavuşturma demek değildi. Onu alıştıracak, eski ihtiyatlarını yıkacak, cemiyete mutabakat edecek hale gelecek, bu hali iktisap edecek duruma geldikten sonra hürriyete kavuşturuyordu. Amerika'da olduğu gibi hürriyete kavuşan geri dönüp efendisinin yanına gitmiyordu. Ben hayatı beceremeyeceğim, hayat şartlarının ötesinden kalkamayacağım demiyordu, gidiyordu. Bu da işin bir yönüdür. İslam birdenbire o devirde kesip atamayışı, fakat kesilip atılmasına kapılar, pencereler, menfezler açması ileride bunun kalkmasına bir işaret, bir alametti. Bir gün gelecek, dünya devletleri artık esir kullanma işini prensip olarak kaldıracaklar, İslam'da kaldırıp onu rafa koyacaktır. Nitekim daha sonraki dönemlerde azala azala Abbasi devrinde biraz daha azaldı, Selçuki devrinde biraz daha azaldı, Osmanlı devrinde biraz daha azaldı, saraylarda bazı cariyeler istisna edilecek olursa hemen hemen yok denecek hale geldi, bir kısım suistimallerde istisna edecek olursak. Bu tarihin seyri içinde hadiselerin gelişmesine, fikri hayatın gelişmesine tamamen bırakılmış bir husustu. Hulase edecek olursak, İslam köleliği vaz etmemiştir. Köleliği kaldırmak için en makul yollarla bütün hayatı boyunca savaşmıştır. Ama dünya devletlerinin üzerinde ittifak etmekle ancak kalkması mümkün olan bir meselede tek başına vereceği kararın geçersizliğini düşünerek bu kararı vermemişti. Bu kararı gelecek zamanın, mazinin vermesine işi bırakmıştı. Mazi kararı verdi, İslam'ın prensipleri uygundu bu işe ve kendi kendine kölelik kalkıverdi diyelim.